Mahmut Bey'in kızı değil mi bu? Neydi adı?
Fidan.
Gerçekten de Fidan. Çoktandır görmemiştim. Nasıl da serpilmiş, güzelleşmiş.
Tam ağzınıza layık olmuş bey. Lati lokum gibi maşallah.
<laughs> Demek kızı çok beğendin ha?
Bayıldım baba.
Yani? Hı?
<laughs> Yani... Askerden geldim geleli seni baş göz edelim, mürüvvetini görelim der durursun ya.
Tamam, anlaşıldı. Mahmut Bey'in kızını istiyorsun. Bundan güzel haber mi olur evlat? Mahmud Ağa zengin. Onunla güçlerimiz birleşirse top atsan yıkılmaz kaleye döneriz.
Verir mi dersin?
Neden vermesin? Bizden iyisini mi bulacak? Yaşa be evlat! Durdun durdun da sonunda turnayı gözünden vurdun. Bacın gelin olalı evimiz kadınsız da kalmıştı. Yarından tezi yok gidip ağadan isteyeceğim kızı. Ha?
Bu işi oldu bitti Bektaş'a. Kızımı Ferit oğlumuzdan iyisine mi vereceğim? En kısa zamanda hazırlıklara başlayıp bu yörenin en büyük düğününü yapalım çocuklarımız için.
Yapalım, yapalım ha, yapalım.
İnanılır şey değil, demek Ferit seni istetmiş ha?
Ölürüm de varmam ona. Ne olur bir çare bul Yusuf. Beni senden başkasına verirlerse kendimi öldürürüm.
Allah korusun, o ne biçim söz? İnan bana, ölümün pahasına da olsa seni başkasına bırakmayacağım.
Mahmud Ağa kızına düğün hediyesi olarak 3 köy, damada da 100 dönüm arazi verecekmiş. Hadi yaşadın.
Onlar iyi de baba, başka bir pürüz var.
Nedir o?
Kızın gönlü başkasındaymış. Bugün öğrendim.
Kimdeymiş?
Karşı köyden Çerçi Reşid'in oğlu Yusuf'ta. Bunu öğrenen Mahmud Ağa kızı eve hapsetmiş. Avluya bile indirmiyormuş.
Düşündüğün şeye bak be oğul. Çerçinin oğlu kim, sen kim? Hiç baş edebilir mi bizimle? Ufalanır gider. Ha, keyfine bak sen hadi.